Arkadaşlar, bugün biz Bedwars oynuyoruz. Bedwars. Evet. Bugün Bedwars update geldi. Ne karakterler gelmiş. Onun benim en sevdiğim karakter. En güçlüsü birisi bu karakter. Ama bu eski halisinde farklı. Evet, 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 evet diyeceğim istediğim kadar. Evet. Ama ben Bedwars oynuyorum da. Dur. Bir tane. Dur. Ben bunu oynayacağım. Bakalım arkadaşlar. Bu güzelmiş mi ne? Güzel mi değil mi? Güzel mi bu oyun? Belki de güzel. 18 dakikada mı başlıyor bu? Ha. Hayır, 8 saatte başlıyor. 8 saat. Neşe. Evet. Ben telefondan oynuyorum. Evet arkadaşlar. Ben kaç takım var? Ben niye birim? Hayır. Haydi bir kişi var benim takımımda. Ah, arkadaşlar abone edin. Aha kılıcım. Üçü. Alın beni. Durdu bu adam piçi. Yanlışlıkla dedim arkadaşlar. No! Ya arkadaşlar abone edin. Lütfen ben ölmeyeyim. Orada. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar öldüm. Ya ölüyorum ya hala. Kılıçımla saldırıyor. Aman öl öl sen. Öl öl öl. Aa! Bir tane aldım. Gel lan sen. Evet. Anne hayır, öldürdü bu piç adam. Beni. Arkadaşlar. <gasps> Bu benim abi. Çalın.
Evet. Evet, gel gel gel. Gel gel gel. Hayır, öldüm. Bu mal adam beni öldürüyor ya. Anladın mı? Ne gel. Evet. Çaldık iki tane daha. Bir tane daha alalım arkadaşlar. Zıplıyoruz. Heh. Buraya geçelim. Geçelim. Aha, burada adam var. Hayır, bu mal kız beni öldürdü ya. Of. Sen gel. Gel, gel, gel. Gel lan sen gel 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 gel. Gel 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 gel. Evet, aldık bir tane. Hayır, benim adam şeyimi çaldı. Bu. Hayır, kaç kaç kaç. Öldür öldür. Aldık aldık. İki tane daha. Hayır, bu adam beni öldürüyor. Rengimi çalmasın. Öleceğim ya hala. Bu adam nerede ya? Oh, yes yes yes. Burada adam. Koş koş. Atacağım atacağım. Ananı sikim, ölüyor mu? Arkadaşlar, abone edin. Çalmasın benim şeyim. <gasps> Kılıcıma bakın. Yes, bende 4 tane var. Arkadaşlar. Hayır, benimkimi çaldı. Olamaz. Evet. Geldik benim abimin yerine. Evet. Evet, çaldık çaldık. Bende 5 tane var. Evet. Aldık da. Burada bir kişi var. Hayır, öldüm. Bu adam hala öldürüyor ya. Dur. Gireyim mi biliyorum mu? Aha, bu adam geldi. Gel lan sen. Oldu oldu, tamam. Burada birisi var mı ne? Bakayım. Belki. Aa! Öldür öldür. Aa, ben niye de oldu? Yes. Be. Lan. Uçtum ben.
Ya bu senin
Evet. Öldürdük. 8 tane var. Sen gel. Gel. Lütfen gel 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 gel. Gel. Öldü. 9 tane var bende. Tamam. <clears throat> Burada benim abim duruyor. Abimi öldüreceğim. Dediğim kadar. Aa, bu benim abim değil. Bu adam sadece. Onu var. Onu. Hayır, beni öldürdü. Beni öldürmesin. Hayır, benim şeyimi çalıyorlar. Hayır, sen gel. Ulan, bu adam silahla öldürüyor kendisini ya beni. Ne? Kaç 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 kaç.
Orada benim telefonum vardı.
Evet. Bir tane daha. Evet. Öldüreceğim, öldüreceğim. Öldüreceğim, öldüreceğim. Öldüreceğim. 11 tane var. Evet. Öldürdüm onları. Arkadaşlar. Sen de gel lan. Hayır, 11. 11 tane var. İşte öleceğim. 12 tane var. Hayır. Arkadaşlar, olamaz.
Hayır.
Evet. Hayır, of ya, kaybettim. Bay bay arkadaşlar.